Kızılcık Şerbeti'nden bir sahne. Evin dedikoducu gelini amcayı ziyarete gidiyor. Amca abisiyle ortak şirketi vardı. Birbirlerine düştüler. Neden? Çünkü amcanın eski sevgilisi yeğenin yeni karısı. Ve bu dedikoducu gelin bunu öğrendi. Bu söyledi. Bu söylediği için herkes birbirine girdi. Şimdi bu dedikoducu gelin helallik istemeye gelmiş. Amca hakkını helal et, amca hakkını helal et. O da diyor ki tamam tamam helal ettim. O zaman diyor sana bir dedikodu söyleyeyim. Söyle.
Çok daha genç duruyorsunuz.
Annem evde kime bakıyor, kiminle ilgileniyor biliyor musun diyor. Yani kayınvalidesinden bahsediyor. Babamın diyor metresinin çocuğunu eve getirdiler, ona bakıyor diyor. <laughs> Arkadaşlar ben burada kendimi kaybediyorum, özür dilerim. Daha fazlasına sinirlerim razı olmadı. Sahne ondan sonra anneye yani kayınvalideye geliyor. <laughs> Kocasının metresinin çocuğu eve getirmişler, onlar bakıyorlar. Bakacak yer yok. Ha para da köpek gibi paraları var ha. Para, para var ya, neredeyse götlerini siliyorlar parayla. Tam öyle, o kadar çok paraları var. Kadın kucağına almış çocuğu, sordum sarı çiçeğe diye ilahi söyleyiveriyor. Çünkü bunlar dindar bir aile. Öyle dana dana girmiş dastana, danalar girmiş bostana diye şey ninni filan söylemez. Sordum sarı çiçeğe diye ilahi söylüyor çocuğa. Ya daha çok konu var da yeter bu kadar, idare edin bununla. Şu aile yaşantılarına bakın, bakın da görün, aileler böyle olur, tamam mı?